Yüz binlerce kişi hiçbir şikayeti olmamasına rağmen hastanelere gidiyor ve o sihirli cümleyi kuruyor. Check-up yaptırmaya geldim. Peki yaptırdığımız check-up'lar gerçekten bizim ömrümüzü uzatıyor mu yoksa cebimizden boş yere harcadığımız para mı? Her şey için yapılan check-up'lar aslında geri dönüşüm anlamında bize çok faydalı olmayabiliyor. Ama erken tanının ömrü uzatmada altın standart olduğu 3 alan var. Bunlardan bir tanesi meme kanseri. Şimdi ikinci altın değer taşıyan, altın standart olarak kabul edilen tarama programı ise kolorektal kanserler, yani kalın bağırsak kanserleri. Sağlık taramalarının altın standart olduğu konulardan bir tanesi de rahim ağzı kanserleri ya da pap smear ya da HPV taraması.